Bu ay Venüs ve Mars'ın bulunduğu konum sizi yönetsel mevzularla yakından ilgilenmeye doğru itebilir. Yöneticilerinizle daha fazla zaman geçirmek, işlerle ilgili konuşmak üzere daha fazla bir araya gelmek durumunda kalabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı bir işle ilgileniyorsanız eğer, işleriniz bir hayli yoğun seyredecek. Burada bereketli, bolluk içerisinde bir takım işler halledebilirsiniz. Aynı zamanda yüksek eğitimle ilintili bir konunuz varsa bunun da bu ay içerisinde hallolma, yoluna girme potansiyeli yüksek bulunuyor. 3 Haziran'daki Dolunay tam yükselen burcunuzun üzerinde gerçekleşecek. Bu sebeple kendinizi biraz fazla duygusal ve tepki vermeye daha meyilli bulabilirsiniz. Birkaç gün süreceği için etkisi üzerinizdeki potansiyelleri yoğun olmayacaktır. Ancak CH de biraz kontrolcü bir takım yıldızdır. Dolunay'ın gerçekleşeceği takım yıldızı olarak etrafınızdaki her şeye karışmak, insanları kontrol etmek, işlerin işleyişine müdahale etmek isteği duyabilirsiniz. Haziran ayı boyunca partnerinizi gösteren noktada yer alan Merkür sizi özel hayatınızda iletişimi yoğun bir hale getirecek. Aynı zamanda yeni anlaşmalar, yeni sözleşmeler, yeni ticari kazançlar elde etmeniz de Merkür sebebiyle mümkün olabilir. Özellikle ayın ilk yarısında. Ayın ikinci yarısında ise dolaylı gelirlerinize odaklanıyor olacaksınız. Komisyon, prim gibi, miras gibi, nafaka gibi, miras gibi gelirlerinizle ilgileneceksiniz. Buralarda bir takım yazışmalar yapmanız gerekebilir. Bu konularla ilgili bir takım başvurularda bulunmanız gerekebilir. Bu işlerle uğraşıyor olacaksınız. Özellikle 18 Haziran'daki yeni ay süreci size saydığım dolaylı gelir yollarınızla ilgili alanda yeni bir hamle yapmak, yeni bir başvuruda bulunmak ya da yeni bir yola girmekle ilgili etki yaratabilir. 17 Haziran itibariyle retro sürecine başlayacak olan Satürn ise özellikle Ay burcu Akrep olanlar için 4. evden Kandakasati sürecini yaşatıyor olacak. Eviniz, aileniz, yaşam alanınız ve annenizle ilgili konular biraz hassas bir süreçten geçebilir. Bu hassasiyetten kastım şu, bu alanlarda bir takım zorluklar yaşayabilirsiniz. Sizi zorlayan, ilginizi ve sorumluluğunuzu fazlasıyla isteyen durumlar, konular ortaya çıkması bu süreçte mümkün olabilir.